Bak bak, Vali Bey de geliyor şimdi. Kadıncağızın sağına almış. Vali Bey giderken
Şenliğimize katılacak, aktif olarak katılacak sporcular, birinci turdan sonra tekrar başlayabilirler. Diğer ekip, diğer katılımcılarımız buraya doğru gelecekler. Şenliğe katılacaklar ısınma için koşu yapabilirler.
Ödül alan, kupa alan öğrencilerimizin kupalarını burada takdim edeceğiz. Tişört ve şapka hediyelerimiz oldu. Bu anlamda Gençlik Hizmetleri ve Spor İl Müdürlüğümüze teşekkür ediyoruz bunları sağladığı için. Ben güzel bir gün geçirmemizi diliyorum. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. İyi günler diliyorum.
Spor ile El Ele projesi kapsamında bugün sizlerle buradayız. Ama gönlümüz her gün sabah, akşam bu tesisin kullanılması. Atletizmde yürüyüş, koşu, jimnastik hareketlerinin burada yapılması. Allah devletimize, milletimize zeval vermesin. Karşıda bir yurt görüyorsunuz. Bu yurtta 850 öğrencimiz kalıyor. Ben şimdi buradan onlara sesleniyorum. Burada onların temsilcileri varsa sabah, akşam müsait oldukları bir zamanda lütfen bu pisti kullansınlar. Bizim bugünkü projemizin anlatmak istediği yine Karadeniz Karabük Üniversitesi yakındaki yurdun öğrencilerini de buraya davet ediyoruz. O zaman 1250 kişi oluyor. Esas projemizin anlatmak istediği konu buydu. Ama herkesi kucaklıyoruz. Karabük'teki bütün fertleri böyle yürüyüş ve koşu alanlarına, spor alanlarına davet ediyoruz. Bu çalışmada emeğe geçen Kredi Yurtlar Kurumu Müdürüme, değerli çalışanlarına, yurt müdürü arkadaşlarıma ve katılımcılara teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Hayır çek! Furkan çek! Furkan! Niye bırak? Niye bırak?
Hiç bozmuyorsun pozisyonu. Bana bakın hocam. Bana bakın.
Cebrail! Cebrail!
Evet.
Gel lan gel. Gel. Gel gel.
Yok. Doğru. Şimdi hocam siz kendinize bırakın. Kolunuzu kaldırıyorsunuz. Ama bir çekmeyin. Hazır. Biraz şöyle. Çekin hocam, çekin.
Böyle bir gol çekti. İlk defa.